Duydum ben. Abi ben dedim ki ya basın olarak gideyim olmaz. Var basın. Lan gitme. Niye? Şair bile olmaz. Ben de muhtarım. Olmaz ya nasıl oluyor? Ben Kayseri muhtarıyım dedim. Yine olmuyor. Babam muhtar. O zaman oldu. Muhtar yani. İyi dediler. Otobüse bindik. Anla diyor, inan yakında oturanlar gülmekten gözleri yaşarıyor. Bir tanesi dedi ki, bırak Allah'ını sever, sen de güldürüyorum sanıyorum ya. Şu şoföre bak hele bir tane. Bir tane dedi, yüzü alnını kırışıyor gidiyor ya. Baktı hakikaten adam oflağa gitmiş gibi şöyle gidiyor. <laughs> Lan hiç mi bir şey hoşuma gitmez, neler anlatıyor ya. Bunu da güldüremezsen hiç konuşma dedi. Hemen kapıyı topladık. Dedim ki ya şoför deyince dedim aklıma geldi, şoförlerin arkası ne kadar kıymetli değil mi? Ne diyorsun dedi. Sen hiç terminale gitmiyor musun arkadaş dedim. Yolcular ne diyor? Abi iki tane bile şoförün arkası olsun diyor. O da orada çalışmış adam. Alnını şöyle vura vura bir vuruyor. Yani kaza yaptıracak. Oğlum konuşmuyor.